Sakın bu hataya düşmesinler. Vallahi ve billahi de cehennemin kapılarını açarlar. Hiç kimse için iyi olmaz. Bir daha ifade ediyorum. Allah korusun, kayyum atama aptallığına girişirlerse bunu bir diktatörün halkına uyguladığı terörizm olarak kabul edeceğiz ve öyle göreceğiz. Milletin iradesinden ne istiyorsunuz ya? Demokrasiye kastediyorsunuz. Milletin iradesine kastediyorsunuz. Atamayla gelen hakimlerinize mi güveniyorsunuz? O hakimlerin hangi kantarda tartılacağına karar vereceğiz, göreceksiniz. Değerli arkadaşlarım, bu ülkenin başkentinde bir suikast gerçekleşti. Sinan Ateş. Genç bir babayı öldürdüler. Ülkücü hareketin en değerli isimlerinden birisiydim. Akademisyendim, milliyetçiydim, inançlıydım, Atatürkçüydüm. İki kız çocuğunun babasıydı ve değerli bir eşi vardı. Ve bunu Ankara'nın göbeğinde katlettiler değerli arkadaşlarım. Ailesi talep etti diye, konu siyasallaşmasın diye sabırla susuyoruz. Babayla da konuştum, eşiyle de konuştum. Sabırla sonucu bekliyoruz. Tabii ki bize de bilgiler akıyor. Biz bunun farkındayız. Tabii ki çok şey biliyoruz bu konuyla ilgili olarak. Bu işten ne kadar pis kokuların geldiğinin de farkındayız. Bunu hissediyoruz ve biliyoruz ve bize duyuruyorlar. Görevliler işini yapsın diye şimdilik sesimizi çıkarmıyoruz. Bu ülkenin namuslu polisleri görevlerini yapsınlar diye sesimizi çıkarmıyoruz. Bakınız, saraydan tık yok. Tık yok saraydan. Sarayın stepnesi ise sanki en değerli evlatlarından biri öldürülmemiş gibi tek kelime dahi etmiyor. Tek kelime dahi. Kendi evladına dahi sahip çıkamıyor. Bu cinayeti görmezlikten gelemezler, susarak bu işi geçiştiremezler. Biz buna Cumhuriyet Halk Partisi olarak izin vermeyeceğiz. Gerçek aydınlanıncaya kadar. Aile adalet istiyor, haksızlıklara karşı durmak istiyor. Adaleti savunan kişiler olarak bizler de adalet gerçekleşinceye kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz ve bu olay aydınlanıncaya kadar da takipçisi olacağız. Eşine de söz verdim, babasına da söz verdim. Hiç kimse unutmasın, Bay Kemal kafasına bir şeyi koyduysa mutlaka çözecektir.
Değerli arkadaşlarım, sözlerime demokrasiyle başladım. Demokrasinin güzelliğiyle başladım. Medya özgürlüğüyle başladım. Yargının bağımsızlığıyla başladım. Devletin bir kişiye teslim edilemeyeceğini ifade ettim. Uyuşturucu baronlarını temizleyeceğimizi söyledim. Yargının bağımsızlığı kadar değerli bir şey yoktur. Devlette liyakatin olması kadar değerli bir şey yoktur. Çünkü işi ehline teslim etmek devlette liyakat demektir. İstanbul'a gelmek istiyorum. İstanbul seçimleri yapıldı. Gayet güzel. Seçimleri Sayın İmamoğlu kazandı. Gayet güzel. Arkadan itirazlar geldi. Ama kendileri bir şey yapamıyorlar. Yüksek Seçim Kurulu üzerinden bir kumpas çevirdiler. Yüksek Seçim Kurulu üyelerinden üyeleri toplandı. Aynı zarfın içine konan dört oydan üçü doğrudur, biri yanlıştır dediler. Dünya tarihinde görülmemiş, yargı tarihinde de görülmemiş bir şey. Ben bunlara çete dedim. Yüksek Seçim Kurulu çetesi dedim. Çete demeyi de her zaman her yerde söylüyorum zaten. Biri hariç. Bir namuslu yargıç, hayır böyle bir rezalet olmaz dedi, muhalefet şerhi koydu. İkinci seçim yapıldı. on üç binlik fark sekiz yüz bine çıktı. Çünkü ben bu milletin vicdanına, ferasetine güveniyorum. Haksızlığa karşı tahammül edemiyor bu millet. Ya bu kadar da haksızlık olmaz diye. Evlere baskın yapıldı o süreç içinde. Hanelere baskı yapıldı. Kişiler gözaltına alındı. Sandık başkanı, sandık görevlileri hepsi sonunda tamamı beraat etti. İstanbul'u vermemek için direndiler. İstanbul'u vermemek için. Şimdi değerli arkadaşlarım, yeni bir komplonun peşine. Birinci kumpası anlatayım. Kısa, kısaca birinci kumpası. Birinci kumpas, efendim Ekrem Bey birisine ya da Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret etmiş diye bir savcı iddianame hazırladı. Aslında söylenen Yüksek Seçim Kurulu değil, açıkça söylendi zaten. Muhatabı olan bizim fotoroman dediğimiz kişi. Yani Süleyman. Fotoroman Süleyman. Efendim Yüksek Seçim Kurulu, hayır bu bize söylendi. Arkasından gitti dosya, namuslu bir hakimin önüne gitti. Namuslu hakim oturacak, dosyasına bakacak yani. Adalet neyse onu gerektirecek. Fakat bu hakimi değiştirdiler. Aldılar Samsun'a sürdüler. Bu hakimin söylediği bazı şeyler var. Bugün öğleden sonra söyledim. Grup başkan vekillerimiz ve bazı Milletvekili, hukukçu milletvekillerimiz, hukuk kökenli milletvekillerimiz Adalet Bakanlığı'na gidecekler. Samsun'a sürülen hakimin iddiaları konusunda soruşturma açılmasını istiyoruz. Soruşturma açılsın. Eğer soruşturma açılmazsa Adalet Bakanı da bu kumpasın içindedir. Bir daha söylüyorum. Eğer soruşturma açılmazsa o hakimle ilgili Adalet Bakanı da bu kumpasın içindedir. Çünkü gerçekleri bilmeye sadece benim değil, seksen beş milyonun hakkı var. Hakim hangi gerekçeyle sürüldü? Ve hakime kim söyledi? Biz istinafı da ayarladık, meraklanma. Orası da mahkum edecek diye. Değerli arkadaşlarım, sarayın sofrasına oturan hakimin kararına itibar edilmez. Bunu herkesin bilmesi lazım. Saraydan talimat alan hakimin kararına itibar edilmez. Karar hakimin kararı değil, sarayın kararıdır. Bir hakim iradesini saraya ipotek etmişse, saraydan talimat alarak karar veriyorsa ona hakim denmez. Onun hakimlikle ilgisi yoktur. Hakim hukukun üstünlüğü ve vicdani kanaatine göre karar verir. Hakim hukukun üstünlüğü ve vicdani kanaatini bir tarafa bırakıp saraydan gelen talimata göre karar veriyorsa o hakim değildir artık. O sarayın militanıdır. Sarayın militanıdır. Değerli arkadaşlarım, ve bu davada savcı duruşma salonunda olmadan hakim kararını açıklıyor. İddia makamı yok. Kararını açıklayamaz. Cumhuriyet tarihinde bir ilktir. Böyle bir rezalet hiç yaşanmadı. Talimat gelmiş, gere- gereğini yapacaksın. Bitti o kadar. Ama buradan bütün hakim ve savcılara da sesleniyorum. Görevinizi anayasanın öngördüğü hukukun üstünlüğü ve vicdani kanaatinize göre yapıyorsanız başımın üstünde yeriniz var. Ama yapmıyor da saraydan talimat alıp kendinize göre bir hukuk oluşturuyorsanız bunun hesabını yeri ve zamanı gelince vereceksiniz. Ayarınızı bozduğunuz kantarın sizi de tartacağını asla unutmayacaksınız. Ayarını bozdunuz siz kantarın. Adalet terazisini bozdunuz.
Bu birinci kumpas devam ediyor. İkinci kumpas, efendim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda, başkanlığı bünyesinde işte teröristler ve terörle iltisaklı kişiler çalışıyormuş. dokuz Aralık iki bin yirmi bir'de bunu bizim fotoroman söylüyor. Bu kadar terörist çalışıyor sizde diye. E, sonra bu rakamı bin altı yüz altmış sekize çıkarıyor. Bunun üzerine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı doğal olarak bir yazı yazıyor. Burada böyle bir iddia var. Siz İçişleri Bakanısınız. Dolayısıyla sizin istihbarat örgütleriniz var. Böyle kişiler varsa bize bildirin, biz gereğini yapalım. Bir daha ifade edeyim. Bu iddia üzerine, bu söylem üzerine İçişleri Bakanlığı'na yazı yazıyor. Kim? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yazıyor. Kim bu insanlar, bize bildirin, biz gereğini yapalım. Siz yapamazsınız deniyor. Size cevap vermeyiz deniyor. Sevgili vatandaşlarım, sevgili halkım, hem suçlayacaksın, bana bildir dediği zaman da ben sana bildirmiyorum diyeceksin. Şimdi bütün vatandaşlarıma sesleniyorum. Herkes elini vicdanına koyup düşünsün bir. İtham ediyorsun. Belediye başkanı diyor bana isimleri bildir. Ben sana bildirmem diyor. O zaman diyor ki siz işlem yapın. İçişleri Bakanısın. İstihbarat örgütüm var. Kimse bu adamlar yakala hepsini, gereğini yap. Sonra yapacağım diyor. Değerli arkadaşlarım, soruşturmayı diyorlar ki, daha doğrusu gönderdiği yazıda, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı gönderdiği yazıda diyor ki, biz arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması yapın ve bize bildirin o zaman. İçişleri Bakanlığı bir yazı yazıyor. Bütün valiliklere. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de geliyor bu yazı. Diyor ki, İl özel idareleri, valiliklere bağlı, belediyeler ve bağlı kuruluşları ile bunların üyesi olduğu mahalli idare birliklerinin sermayesinin yarısından fazlasına sahip oldukları şirketlerde görev alan, alacak kişiler hakkında güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılmasının ancak yeni bir yasal düzenleme ile mümkün olabileceği ve konuya ilişkin yasal, yasal düzenleme yapılıncaya kadar dört bin kırk beş sayılı kanun ile özel kanunlarda belirtilen istisnaların haricinde güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılmaması gerektiği bakanlığımızca değerlendirilmektedir. Ben söylemiyorum.
İçişleri Bakanı söylüyor. Kim suçlanıyor? Bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Bey suçlanıyor. Akıl var, mantık var. Niçin güvenlik soruşturması yapamıyorlar? Çünkü Anayasa Mahkemesi ilgili yasayı iptal etmiş. İptal edince böyle bir soruşturma olmaz. Peki İstanbul Büyükşehir Belediyesi ne yapıyor? Eleman alacak değil mi? Git savcılıktan iyi hal kağıdı al diyor. Bakalım sen kimsin arkadaş? Savcılık iyi hal kağıdı veriyorsa temizdir, dürüsttür, namusludur, çalışır diyorsa e biz de alalım. Sordum, sordum. İyi hal kağıdı almadığınız bir kişi var mı? Hayır dediler. Biz zaten gider işçi de olsa, başka birisi de olsa iyi hal kağıdı alır gelir ve biz de başlatırız. Eğer sen terörist arıyorsan veya birisini suçlayacaksan o kişilere iyi hal kağıdı veren savcıyı suçlaman lazım. Belgeyi veren savcı. Kimi suçluyorsun sen? Değerli arkadaşlarım, kaldı ki daha önce, Ekrem Bey'den önce bir dönem Mevlüt Uysal İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Vali de kısa bir süre belediye başkanlığı yaptı iki seçim arasında. O dönemde dört bin yüz on altı kişi göreve başlamış. bin sekiz yüzü için ne güvenlik soruşturması ne de ar- arşiv soruşturması hiç yapılmamış. Ama bunlarla ilgili olarak hiçbir şey yok. Peki ne yapıyorlar? Birinci kumpasta dedim ya, hakimi değiştirdiler. Oraya bir saray hakimi getirdiler. Burada da müfettişleri, müfettişi değiştirdiler. Sağlık nedeniyle müfettiş ayrılmak zorunda kaldı oradan. Yerine AK Parti'den milletvekili adayı olan birisini getirdiler. Ve o da bu raporu düzenledi. Değerli arkadaşlarım, tam bir kumpas. Ya akıl var, mantık var. Bir şey yapıyorsanız bari kuralına göre yapın kardeşim. Ahlak denen bir şey var. Yasa denen bir şey var. Erdem denen bir şey var. Bari buna göre yapın. Biz belediyeler denetlenmesin değil, denetlenebilir elbette her belediye. Hiçbir kurum denetimden istisna değil, her kurum denetlenir. Ama ön yargısız denetlenir ve yasalara uygun olarak denetlenir. Varsa bir başka olay getirirsin, yargıya verirsin. Biz de deriz ki eyvallah mahkemede gitsin yargılansın. Ama kumpas kurarsanız belediye başkanlarımızla ilgili kimse kusura bakmasın, kumpasa karşı çıkmak da bizim görevimizdir. Değerli arkadaşlarım, Numan Kurtulmuş bir televizyon programına katılıyor. Diyor ki terör örgütleriyle bağlantılı bir takım isimlerin bulunabileceğini belirtiyor kendisi. Buradan belediye başkanına sorumluluk çıkarılamaz diyor. Söylediği doğru. Belediye başkanına sorumluluk çıkarılamaz. Ve şu örneği veriyor. Eğer çıkarmaya kalkarsak o zaman Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, yargıda, emniyette ve pek çok kurumda sayıları binlerle ölçülen teröristler yakalandı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bir terör örgütüyle ilişkili binlerce insan bulunduğu için Genelkurmay Başkanı'nı mı suçladık ki belediye çalışanları terörist belediye çalışanları arasında terörist bulunursa belediye başkanını suçlayalım. Böyle yaparsak kendimizi inkar etmiş olmaz mıyız diyor. Haklı ama bunu sarayı saraya anlatması lazım. Bize değil. Sarayın bunu bilmesi lazım. Üçüncü kumpasta efendim siz neden Fatih Sultan Mehmet tablosunu aldınız, Türkiye'ye getirdiniz? Allah bunlara akıl fikir versin. Gerçekten akıl fikir versin bunlara. Değerli arkadaşlarım, işin özeti, muhalefetin kazandığı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yaptıkları kumpaslarla ele geçirmek istiyorlar. Yeni bir saray oyunuyla karşı karşıyayız. Yargıyı sopa olarak kullanarak, milli iradeye darbe vurarak bir şekliyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çökmek istiyorlar. Amaçları seçime İstanbul'un kaynaklarını kullanarak girmek, rantı kullanarak girmek. Ekrem İmamoğlu'nda kurulan komplonun tek sebebi budur. Şimdi, şimdi görüyoruz ki işi kayyuma kadar götürme hevesindeler. Bu konuyu daha uzatmadan kısa ve net uyarılarda bulunacağım değerli arkadaşlarım. Ekrem Başkanımıza bu komployu devam ettirirlerse, Allah korusun kayyum atama aptallığına girişirlerse, bunu bir diktatörün halkına uyguladığı terörizm olarak kabul edeceğiz ve öyle göreceğiz. Ve bu terörizme karşı olabilecek her türlü mücadeleyi vereceğiz. Bunu yapmaya kalkarlarsa kimse daha fazla Bay Kemal'den sabır beklemesin. Açık ve net söylüyorum. Teşekkür ederim. Sakın bu hataya düşmesinler. Vallahi ve billahi de cehennemin kapılarını açarlar. Hiç kimse için iyi olmaz. Bir daha ifade ediyorum. Bir daha ifade ediyorum.
Bu kadar derdimiz var. Ya siz ne istiyorsunuz ya? Milletin iradesinden ne istiyorsunuz ya? Demokrasiye kastediyorsunuz. Milletin iradesine kastediyorsunuz. Atamayla gelen hakimlerinize mi güveniyorsunuz? O hakimlerin hangi kantarda tartılacağına karar vereceğiz, göreceksiniz.